Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda düzenlenen eğitimlerle öğrencilere trafik bilinci aşılanıyor.
Kötü sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz. Evet. Sola. Sola. Sağa bakanlar ve kararsızlar aramızda yok. Çünkü onlara araba çarptı. Tabii bir dakika falan beklememiz gerekiyor. Bizim için yeşil ışık yandıktan sonra trafikteki taşıtları sürekli gözlemeli, görünür.
Trafik kurallarına uyuyoruz ama büyükler uymuyor. Uymuyor. Büyükleri nasıl bir şey yapacağız öğretmenim?
Az önceki videodaki gibi böyle can alıcı noktalarından girip onları da uydurmaya çalışacağız. Karşıdan karşıya geçerken yolu kontrol etmek için önce hangi yöne bakıyoruz? Hala kararsız olanlar var aramızda.
Hadi. Hadi. Hadi.
Evet, önce sola bakıyoruz. Yavaş yavaş. Evet, beni takip edin.
on kişi bisiklete binerken diğer arkadaşlarımız burada bizi bekleyecekler. Anlaştık mı? Fren sağ kolunun altında, küçük bisikletimiz fren direksiyonda.
Fren yanınızdaki kol, onu tuttuğunuz zaman fren.
Allah bundan büyükleri de olsaydı ne güzel.
Çevir kızım, çevir.
Takip et. Takip et. Şimdi arkadaşın arkasından çıkabilirsin. Sağ şeritten birbirinizin önüne
Evet. Nasıl? Önce sıramızı bekleyelim. Allah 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 Allah. Cengiz gel, Cengiz gel.